Öf. Ulan yayılmışsın yine leş gibi ya. Kalk yatakta zıbar. Kime diyorum ben? Şşş. Hay Allah'ım sen sabır ver ya. Allah'ım ya Rabbim şu kokuya bak. Haline bak ulan. Gel, gel, gel. Yat. Ulan biz senin işin için koşturalım. Hanımefendi içip içip... Hayat sana güzel yemin ediyorum ha. Tüh. Nereye gidiyorsun sen? Saat kaç lan?
Öğlen oldu. Dışarı çıkıp bir hava alacağım.
İyi. Al havanı, gelirken de bana bir simit mimit kap gel. Karnım sırtıma yapıştı vallahi açlıktan ha. Uzatmadan gel ha.
Ya tamam be öf.
Bağırma lan. Simitin yanına peynir de al ha.
Asenacığım durur musun lütfen?
Durmayacağım işte, durmayacağım.
Ama anneannem bizi bekliyor kızım. Parka yine geliriz hadi.
Küstüm ben sana.
Annelerle kızlar arasında küslük olur mu hiç?
Olmaz mı?
Olmaz tabii küçük hanım. Annelerle kızlar birbirine asla küsmezler, tamam mı?
Bal gibi de olur. Yalan söyleme çocuğa.
Delinin zoruna bak ya. Üf, gel kızım gel.
Cengiz.
Kenefteyim.
Alo Zehra abla.
Ay Şuleciğim, nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Ay geçen gün geleceğim dedin ya, nasıl burnumda tüttün. Arkadaşın o gazeteci geldi. Meleği seni konuştuk. Ah eski günleri yad ettik. Ay nasıl özledim. Ne zaman geleceksiniz?
Ben işim çok. Hemen gelemem abla.
Ah iş hayatı zor tabii. Haklısın kızım. Acaba ben mi gelsem yanınıza? Ay uzak yola gelemiyorum ama. Bandırma burnumun dibi. Gelsem bir iki gün sizi görsem.
Biz Bandırma'da değiliz. Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aa, ne zaman?
Yeni sayılır.
İyi misiniz bari?
İyiyiz. Ana kız. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte. Ya, kocasız, erkeksiz her işini kendin gördün. Kızını da büyüttün. Millet başında eri varken bile senin ettiğini edemiyor. Ama ben diyeyim, Melek de sana benzeyecek. Anası gibi hakikatli bir kadın olacak.
Tamam canım ablacığım. Ben seni yine ararım, tamam mı? Şimdi kapatmam lazım.
Tamam kızım. Öp Meleği benim için. Allah ayırmasın size. Birbirinize emanetsiniz.
Görüşürüz.
Lan Şule. Lan Şule. Sen kiminle iş düzüyorsun?